Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de İstanbulspor ile Pendikspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi İstanbulspor ile başlayalım. beş puanla düşme potasında yer alan İstanbulspor son maçında Kasımpaşa'ya üç bir kaybetmişti. Pendikspor da İstanbulspor'un iki puan üzerinde. Son deplasmanında Konyaspor'u iki bir mağlup eden Pendikspor iç sahadaki son maçındaysa Fenerbahçe'ye beş golle kaybetti. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Kısır bir maç olur. üç beş alt bir nokta otuz bir on üç otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.